Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Dahua kamera sisteminde videolu bildirim, pop-up bildirim ya da push bildirim olarak geçer. Cep telefonu uygulamasından kamera hareket algıladığında bildirim alma nasıl yapılır detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Dahua kamera sistemlerinde ister N V R kayıt cihazı olsun, ister D V R kayıt cihazı olsun, görüntüden hareket algılama yapıldığında cep telefonu uygulamamıza push bildirim, pop-up bildirim yapar. Bu bildirimimize tıkladığımızda da arkadaşlar geriye dönük otuz saniye ya da kırk saniye, kaç saniye ayarladıysak o anki hareket anının görüntüsünü görebiliriz. Videomuzda bunun nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatmaya çalışacağım ve dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak D V R kayıt cihazımızda ister N V R olsun ister D V R olsun güvenlik kameralarının alarm özelliklerinin açılması gerekiyor arkadaşlar. D V R kayıt cihazının ana menüsüne girdiniz. Ana menüde arkadaşlar alarm bölümü var. Görmüş olduğunuz gibi alarm bölümüne girdiğimizde arkadaşlar alarm bilgisi bölümü gelir. Biz burada video algılama menüsünü seçeceğiz. Video algılama menüsüne girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bu bir N V R kayıt cihazı arkadaşlar. N V R kayıt cihazında şu anda üç tane kamera tanımlı ama D V R kayıt cihazı olsa burada bütün kameraları gösterirdi. Hangi kamerada hareket algılama özelliğini, hareket algılama alarm özelliğini aktif etmek istiyorsak etkinleştir seçeneğine basacağız arkadaşlar. Etkinleştir dediğimizde D birde artık alarm algılama özelliği aktif oldu. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, çok gelişmiş bir yazılıma sahip. Bütün N V R kayıt cihazlarında var bu özellik. Plana geldiğimiz zaman arkadaşlar biz haftanın yedi günü için farklı çalışma planlaması da yapabiliyoruz. Plan kısmından burada mesela gündüz çalışmasın, gece çalışsın. Bunun avantajı ne? İş yerinde kapalı ortam, akşam saat sekizden sonra çıktınız. Buradan ayarlamayı yaptığınızda ben sabah saat dokuzda ya da sekiz buçukta iş yerini açıyorsam sabah saat sekiz buçuktan akşam dokuza kadar alarm aktif olmasın. Akşam dokuzdan sonra ben dükkanı kapattıktan sonra alarm özelliği aktif olsun. Burada görmüş olduğunuz gibi haftanın günlerini seçerek saatleri ayarlayabiliyorum. Alarm planlamasının amacı bu. Buradan ben hepsini açık yapıyorum şu anda. İptale bastım arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta alarm ayarlarında bölge ayar bölümü var arkadaşlar. Bu çok önemli.
Belli bir alanda algılama yapacaksa bölge ayarından mutlaka o alan seçilmeli. Örneğin açık bir araziye bakıyorsa ve o arazide kapı giriş gibi bir yer varsa komple bütün alan seçilirse yanlış alarm durumu oluşturabilir. Ama biz belli alanı seçersek, burada görmüş olduğunuz gibi ben şu anda kapattım arkadaşlar. Komple kapalı. Örneğin diyorum ki benim kapı alanım burası. Kapı alanımı sadece alarm algılaması yapsın dediğimde o bölgede bir hareket olursa bana pop-up bildirimi yapacak. Uygula dedim, kaydettim arkadaşlar. İkinci kanal için de aynısını yapabilirim. D ikiye geldim, etkinleştir dedim. Planlamayla bir işim yok, yedi yirmi dört aktif olacak. Ayara geldim arkadaşlar. Bakın burada daha önce biz bir ayar yapmışız. Test aşamalarında. Şu an ben her yeri kapattım. Şu an mesela burada da diyorum ki sağ tarafta şu alanda bir hareket olduğu zaman algılama yapsın. Kapatıyorum ve uygula diyorum arkadaşlar. Kayıt cihazında birinci kanal ve ikinci kanalın alarm özelliği aktif oldu. Uygula dedim. Ayarları kaydettim. Şu anda kayıt cihazımda alarm özelliği aktif oldu. Kamera hareket algıladığı an uyarı verecek. Ama bu işlem bununla bitmiyor arkadaşlar. D V R kayıt cihazı tarafındaki alarm ayarları işlemlerimiz tamam. Şimdi sıra geldi cep telefonu uygulamasında yapılması gerekenlere. Cep telefonu ekran kaydımızı açalım hemen. Cep telefonunda D M S S uygulamamıza girdik. Dahua D V R kayıt cihazları ya da N V R kayıt cihazlarında cep uygulaması D M S S idi arkadaşlar. D M S S uygulamasına mutlaka kaydolmamız gerekiyor. D M S S uygulamasında bir hesabımız olması gerekiyor. Ben kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada oturum aç yazıyorsa bu özelliği kullanamazsınız. Mutlaka D M S S uygulamasında hesap oluşturmanız gerekiyor. Ve cihaz tarafına geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ofis deneme cihazım var. Sağ tarafta üç nokta var arkadaşlar. Bu üç noktaya bastığınız zaman aygıt detayları gelir. Aygıt detaylarına girdiğiniz zaman arkadaşlar çok kanallı alarm aboneliği ayarımız var. Çok kanallı alarm aboneliğine girdiğimiz zaman fabrikasyon olarak kapalı gelir. Bildirimler kapalı gelir. Bildirimleri aç dediğimiz zaman benden ne yapmamı, neyi bildirmemi istediğimizi soruyor. Burada süre ayarı işte biraz önce dediğimiz gibi uygulamada da bunu yapabiliyoruz. Şu saatler arasında bana bildirim yapsın, şu saatler arasında yapmasın. Hareket, S M D, çapraz alan, çapraz hat, sahne değişimi, maskeleme, H D D alarmı gibi.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu arkadaşlar. S M D, çapraz alan, çapraz hat gibi özellikler Dahua D V R ya da N V R kayıt cihazında üç seri akıllı analiz özelliği olan cihazlarda kullanılabilir. Onlarla ilgili de detaylı bir video çekeceğiz. Biz burada video hareket alarmını, görüntüden hareket algılamayı, burada mesela ben Dahua N V R kayıt cihazında no name, yani kendi ithalatımız olan I P kameraları kullandım. İlla Dahua olmasına gerek yok. Ya da Dahua D V R kayıt cihazında illa Dahua marka analog H D kamera kullanmamıza gerek yok. Hareket alarmına geldiğim zaman arkadaşlar, güvenlik kameralarını D V R kayıt cihazı üzerinden isimlendirmişsek arkadaşlar isim çıkar. İsimlendirmemişsek Cam bir, Cam iki, Cam üç, Cam dört şeklinde çıkar. Ben birinci kamera ve ikinci kamerayı seçtim. Çünkü D V R kayıt cihazımdan da alarm ayarlarında bir ve ikinin video algılama özelliğini aktif etmiştim. bir ve ikinci kanalı aktif ettikten sonra geri dön diyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şu an pop-up bildirimim aktif oldu. Ayarlardan çıktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an her şeyi kapattım. Sistem algılama yaptı. Görmüş olduğunuz gibi ofis, bahçe, hareket olarak bana bildirim gönderdi arkadaşlar. İçeriye giriş yaptım. Bu biraz önceki kaydımız arkadaşlar. Ben ilk kayıt cihazını çalıştırdığım zaman içeriye girdim ve alarm ayarlarının aktif olup olmadığını kontrol ettim. Kanalımızda X M pop-up bildirimi ile ilgili bir videomuz daha var. Arkadaşlar orada resim atıyordu. Dahua'nın en büyük avantajı bana göre resim yerine video atması. Kamera sisteminde hareket algılama alarm özelliğinde dikkat edilmesi gereken nokta kullanılacak alandır arkadaşlar. Kullanılacak alanda eğer hareket yanlış alarm oluşturabilecek, ağaç gibi hareket edebilecek nesneler varsa çok sağlıklı çalışmayacaktır. İç ortamda gayet sağlıklı çalışır, onu söyleyeyim, ama dış ortamda yerin durumuna göre, baktığı açıya göre hareket algılama alarm özelliği arada yanlış alarm durumları oluşturabilir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.